Şimdi gelelim reklamlar kısmına. Sakıp Sabancı demiş ki yüz liram olsa doksan dokuz lirasını reklama verirdim. Yine ilham alıcı bir söz. Henry Ford da demiş ki reklam bütçesini durdurarak paradan tasarruf etmek isteyen biri, saati durdurarak zamandan tasarruf etmek isteyen birisine benzer. O yüzden ben reklama para harcamak istemiyorum cümlesi eşittir, ben para kazanmak istemiyorum. Reklama para harcamak daha da kazancınızın önünü, kapısını açar. Peki temel düzey nasıl reklam verebiliriz? İlk olarak Instagram uygulamasından gönderiyi öne çıkar reklamı verebiliriz. Postunuzun ya da videonuzun altında şöyle bir buton çıkacaktır, gönderiyi öne çıkar diye. Bu uygulama içerisinden profilinize ziyaret, mesaj, internet sitesi ziyareti gibi reklam türleri verebilirsiniz. Burası bu arada temel düzey olduğu için çok satış beklentisi taşımadan ama marka bilinirliği, görünürlük için kullanabileceğiniz bir platformdur. Yüze-, yüzeysel olduğu için çok strateji oluşturmayız burada ama bilinirlik amacınızı da karşılar. Reklam verelim. Özellikle düşük bütçelere bile olsa, işte günlük yetmiş lira misal, otuz gün kapatmadan reklam verin. Algoritma tarafından da bu kişi reklam veriyor olarak algılanın ki diğer içerikleriniz de o şekilde öne çıkarılsın. Bir de MetaSuite var. Yine Instagram'la çok benzer. MetaSuite uygulaması telefonunuza da indirebilirsiniz, bilgisayardan da girebilirsiniz. Telefonunuzdaki, e, şu Instagram gönderisini öne çıkarla aşağı yukarı aynı. Ama bir Instagram reklamınız işte reddedildi diyelim. Buradan çıkabiliyorsunuz ya da bize daha çok ilgi alanı verebiliyor. Hedefleme açısından daha fazla olanak, seçenek sunuyor bize. Web versiyonundan özellikle reklam verdiğinizde de, e, çok daha detaylı, işte konumu, ilgi alanı vesaire çıkabiliyorsunuz. Bir de profesyonel reklam paneli var. Özellikle reklam uzmanlarının kullandığı, bizim de reklam çıkarken kullandığımız panel burası. Bu panelde de daha çok aslında ilgi alanı ekleyebiliyoruz, strateji oluşturabiliyoruz, raporları net bir şekilde takip edebiliyoruz. Hangi reklamımızdan ne kadar sonuç geldi, neler oldu gözlemliyoruz. Meta'nın profesyonel reklam paneli burası. Burada test yöntemleri ile ya da çok çeşitli yöntemler ile hangi kitle tuttu, hangi kitle, e, benim kitlem, nasıl ulaşabilirim noktasında destek oluyor. Bir de tabii ki hangi görsel iyi, hangi videom ilgi çekiyor, hangisinden satış geliyor gibi denemeleri de burada yapabiliyoruz. Retargeting, remarketing reklamları oluşturabiliyorsunuz. Mesela bize mesaj atan, son doksan günde bize mesaj atan kişilerin datasını alıyor.
Ve diyoruz ki biz panele, bu kişilerin karşısına çıkar benim reklamımı. Çünkü bu kişiler ilgilenen kişilerdir. Son doksan günde e, bana mesaj atanlar. Şunu da diyebiliyorum, bu kişilerin benzerini getir. Benzer ilgi alanlarda olanlarını getir. Devasa iyi sonuçlar alıyoruz buradan. Benzer hedef kitle demek yine benim hedef kitlem, bir de onun benzerlerini getirdiği zaman yine benim hedef kitlem olmuş oluyor. Ve dönüşüm oranları sıradan boş bir kitleye çıktığımıza nazaran daha etkili oluyor. Asla yasaklı hashtagleri kullanmıyoruz. Ne dedik? İşte yasaklı hashtagler, keşfet F Y P gibi. Asla takipçi, bot takipçi almıyoruz. Bot takipçiler etkileşiminizi, erişiminizi düşürür, öldürür, hesabınız keşfete düşemez. Bot takipçi aldım ya da sürpriz olsun diye eşim bot takipçi almış, yaktı beni diye bana gelen mesajlar var. Hesapları e, düşmüyor bir daha keşfete ve toparlamamız altı ay ila bir yılı buluyor. Aynı hesapta devam ederse ki çoğuna yeni hesap açtırıyorum. Asla çekiliş veya etkileşim gruplarına da katılmayalım. Duyduğunuz zaman kaçın. Çünkü onlar sizin hedef kitleniz değil. Size beğeni, yorum yapsa, etkileşime geçse hedef kitleniz değil.